Ben ayak altında dolaşmayayım. Evet. Çocuklar şöyle biraz resim verecek şekle gelin. Şeye göre
Abi sen beni koymamaya
yaklaştıkça ne yapacağınızı söyler.
Bir tane
Ben de torbayı alayım.
Bir şey tutuyor gibi yapalım.
Niye unuttum tüh?
Buradan mı?
Ne yapalım ya? Başka çare. Ay.
Şu torbayı açın. Buradan bakın zaten çok pis her taraf. Şunları
Benim elim boş kaldı. Bir şey alıyor gibi yap yerden. Camlar var.
İzmaritler dolu. Her yerde izmarit bol. Niye acaba yere atarlar?
Bir saniye şöyle bir şey yapalım mı? Siz tam ortaya girin çöp torbasıyla. Siz de soldan gelin böyle yan yana hepinizi bir anda bana doğru yavaş yavaş süpürerek gelin. Siz de ortaya doğru alayım.
Beni.
Hayır hayır şey evet. Siz onu tutarak gelin. Evet siz de süpürerek gelin. Bir saniye için böyle bir çekim. Evet. Gelin gelin yavaş yavaş. Efendim sizi tanıyabilir miyiz ve bugünkü amacın etkinliği nedir?
Benim adım Şeyda Kampaner. Biz International Inner Wheel üyeleriyiz. Dünyanın en büyük sivil kadın toplum kuruluşu. Dünyada 110 bin tane üyemiz var bizim. Bütün dünyada, bütün ülkelerde varız. Her ülkede bölgeler halinde bölünmüşüz. Her bölgenin 10-15 tane kulübü var. Bizim amacımız hasta çocuklar, çevre, duyarlılık sağlamak, uyuşturucuyla mücadele etmek, kadınlara yardım etmek, onları iş sahibi yapmak, meslek sahibi yapmak. Bütün zaten bizim bir andımız var. Orada da hepimiz söylüyoruz, her toplantı başında söylüyoruz. Amacımız ulusa, millete, her şeye yardım etmek, yardımcı olmak. Dolayısıyla bugün de çevreye duyarlılığı sağlamak için Gündoğan sahiline çıktık. Gündoğan sahilinde etrafa bir çevre duyarlılığı yapmak istiyoruz. Nasıl korunur, çevre nasıl korunur, tabiat nasıl korunur? Bugün bunun için çalışıyoruz. Ama belki yarın çocuklar için bir şey yapacağız. Bizim amacımız dünyaya ve topluma yardım etmek, faydalı olmak.
Efendim, siz tutabilir misiniz mikrofonu içerisinde?
Tabii.
Sizi tanıyabilir miyiz? Bugün ne etkinliği yaptık? Amaç neydi? Çevre temiz mi? Turizm bölgesindeyiz.
Ben Uluslararası Inner Wheel üyesi Pelin Yusufi. Bugün biz buradaki Inner Wheel üyeleri olarak biz bir uluslararası kadın, en büyük kadın örgütüyüz. Ve buradaki biraz dikkat çekebilmek, çevre kirliliği, doğal olarak Bodrum artık çok kalabalık ve çok fazla kirleniyor. Burada sokaklardaki izmaritler, teneke kutular, pet şişeler, bunları bir araya gelip topladık ve biraz olsun insanların dikkatini çekebilip bunları yere atmamalarını sağlamak.
Neler vardı yani topladığınız çöpler arasında?
Bir dolu izmarit, pet şişe, teneke kutular, bir sürü artıklar.
Yani çoğu insan kaynaklı bir kirlilik.
Tabii ki hepsi insan kaynaklı, ne yazık ki insan kaynaklı şeyler. En azından bunları seyredip biraz bir mesaj verebilmek istedik toplu halde ve bu etkinliği düzenledik. Biz hep böyle kadınlar toplanarak bir şeylere dikkat çekmeyi çok önemsiyoruz. Uluslararası bir kuruluş olduğumuz için de her yerde bu hareketleri düzenliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizden?